Herkese merhaba. Bugün sizi sıkıcı bir biyoloji dersinden çok daha öteye, hayatın ta kendisini çalıştıran o inanılmaz yakıtın, yani karbonhidratların büyüleyici hikayesine götüreceğim. Şöyle bir durup düşünün, uyanmak, düşünmek, koşmak. Bu kadar farklı eylemi yapmamızı sağlayan o ortak güç kaynağı ne olabilir ki? Cevap aslında sandığınızdan çok daha basit. İşte karşınızda hikayemizin kahramanı, glikoz. Karbonhidrat dediğimiz o devasa dünyanın en temel, en küçük parçası ve vücudumuzun tartışmasız bir numaralı enerji kaynağı. Peki, hayatın bu evrensel yakıtı dediğimiz şey tam olarak ne? Gelin en başından başlayalım ve bu temel moleküllerin kimliğini bir anlayalım. Karbonhidratların özünde aslında çok basit bir formül var. Karbon, hidrojen ve oksijen. Ama işte bu basit üçlü bir araya gelince onları gezegenimizdeki en bol organik bileşik ve bizim için de en önemli, en birincil enerji kaynağı yapıyor. Her şey ama her şey bu temel yapıdan başlıyor. Monomer kelimesi kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında olay çok basit. Bildiğiniz Lego parçası gibi düşünün. Tek başına basit, küçük bir parça ama onlardan yüzlercesini, binlercesini bir araya getirerek hayal bile edemeyeceğiniz yapılar inşa edebilirsiniz. İşte bizim hikayemizin kahramanı glikoz da tam olarak böyle bir Lego parçası. Tamam, tekli Lego parçalarını anladık. Peki bu parçalar nasıl birleşip daha karmaşık yapılar oluşturmaya başlıyor? İşte işin gerçekten ilginçleştiği yere şimdi geliyoruz. Bakın, burası acayip önemli bir ayrım. Bütün basit şekerler aynı işi yapmıyor. beş karbonlu olanlar, yani pentozlar, D N A ve R N A gibi genetik kodumuzu taşıyan o inanılmaz moleküllerin iskeletini, temel yapısını oluşturuyor. altı karbonlular yani heksozlar ise bizim doğrudan enerji olarak kullandığımız yakıtlar. Aslında hepsi aynı kimyasal formüle sahip, yani birbirlerinin izomeri. Ama atomlarının dizilişi o kadar farklı ki görevleri de geceyle gündüz gibi ayrılıyor. İşte bu görev farkı hayatın kendisi için kesinlikle kritik. Bu cümle glikozun neden bu kadar hayati olduğunu tek başına anlatıyor aslında. Hani bazen aniden kan şekeriniz düşünce başınız döner, düşünceleriniz bulanıklaşır ya, işte bunun tek sebebi var. Beyninizin tek ve özel yakıtı olan glikozun azalması. Çünkü beynimiz bu konuda çok seçici, başka yakıt kabul etmiyor. Peki iki Lego parçası birbirine nasıl bağlanır? Kimyada bunun havalı bir adı var. Dehidrasyon sentezi. Ama aslında anlamı çok basit. Su çıkararak birleştirmek. İki basit şeker yan yana geliyor, aralarında güçlü bir bağ kuruyorlar ve bu birleşme sırasında küçücük bir su molekülünü dışarı atıyorlar. Hepsi bu kadar. İşte bu tabloda günlük hayattan çok iyi bildiğimiz isimler var. Mesela çayımıza attığımız o bildiğimiz sofra şekeri var ya, yani sakkaroz. O aslında bir glikoz ve bir fruktozun el ele tutuşmuş hali. Sütte bulunan ve bazılarımızın sindirmekte zorlandığı laktoz ise bir glikoz ve bir galaktozdan oluşuyor. Dikkat ettiniz mi? Kahramanımız glikoz yine her kombinasyonun içinde, yine başrolde.
Tekli ve ikili parçaları hallettik. Şimdi binlerce Lego parçasını bir araya getirerek oluşturulan o devasa yapılara, yani polisakkaritlere geçme zamanı. Polisakkarit dediğimiz şey tam olarak binlerce glikoz monomerinin upuzun zincirler halinde birbirine eklenmesiyle oluşan dev moleküller. Artık tek tek Lego parçalarından değil, onlardan inşa edilmiş devasa kalelerden, şehirlerden bahsediyoruz.
Bu tablo konuyu muhteşem özetliyor. Bakın, ilk ikisi nişasta ve glikojen, enerjiyi sonrası için saklayan depo molekülleri. Yani vücudun powerbank'i gibiler. Patatesteki nişasta bitkinin, kaslarımızdaki glikojen ise bizim enerji bankamız. Diğer ikisi selüloz ve kitin ise binalardaki kolonlar, tuğlalar gibi yapısal moleküller. Ağaçları dimdik ayakta tutan selüloz, ki bu bizim için sindiremediğimiz lif demek ve sindirim sistemimiz için hayati. Ve böceklerin o sert koruyucu kabuğunu oluşturan kitin.
İşte size çok ilginç bir ayrıntı. Kitin, diğer karbonhidratlardan farklı olarak yapısında bir de azot atomu barındırıyor. Bu küçücük kimyasal fark ona hem bir böceğin dış iskeletini oluşturacak kadar muazzam bir sağlamlık veriyor, hem de inanılmaz bir şekilde vücudun içinde zamanla kendi kendine eriyebilen ameliyat ipliklerinin ham maddesi olmasını sağlıyor. Biyoloji ne kadar şaşırtıcı değil mi?
Evet, konuyu tam olarak zihnimize kazımak için şimdi de bazı temel kurallara ve biyolojiyi asıl eğlenceli kılan o şaşırtıcı istisnalara bir göz atalım.
Biyolojide aslında her şey bu iki zıt sürece dayanıyor. Yapmak ve yıkmak. Dehidrasyon küçük parçaları birleştirip su açığa çıkararak inşaat yapar. Vücudumuz glikojeni bu şekilde depolar. Hidroliz ise tam tersi, yıkım ekibi gibidir. Suyu kullanarak büyük molekülleri parçalar ve sindirir. Yediğimiz bir dilim ekmeği enerjiye çevirmemizi sağlayan şey tam olarak budur. Biri inşaat, diğeri yıkım. Bu kadar basit.
İşte bu noktalar biyolojinin ne kadar incelikli olduğunu gösteriyor. Mesela fruktozun, yani meyve şekerinin doğrudan enerji olarak kullanılamayıp önce karaciğerde işlenmesi gerekiyor. Bu karaciğer sağlığı açısından çok önemli bir detay. Ya da şu çok yaygın yanılgı, mantarlar bitki gibi görünseler de enerji depolama yöntemleri açısından hayvanlara çok daha yakınlar. Ve bir böceğin kabuğunun da aslında kitinle güçlendirilmiş bir tür beton olması gibi detaylar konuyu ezberin çok ötesine taşıyor.
Tüm bu bilgileri şöyle bir toparladığımızda o büyük resimde ne görüyoruz? Küçücük basit bir molekül nasıl oluyor da bu kadar çok farklı ve bu kadar hayati işlevi aynı anda yerine getirebiliyor? Sonuç olarak her şey dönüp dolaşıp o tek bir basit Lego parçasına, glikoza geliyor. Bu tek ve mütevazı molekülün farklı şekillerde bir araya gelmesi, bitkilerin fotosentez yapmasından bizim kaslarımızı oynatmamıza, hatta genetik kodumuzun omurgasını oluşturmaya kadar hayatın kendisini mümkün kılıyor. Doğanın bu zarafeti ve verimliliği gerçekten de hayranlık uyandırıcı.